Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle gördüğünüz gibi yine kart aldım ama gördüğünüz gibi bu sefer bir tane de değişik seriden aldım. Şimdi önce bu seriyi açacağım arkadaşlar. Evet, hemen açalım. Arkadaşlar, Messi geldi, gerçekten çok güzel. Ve Enis Board geldi arkadaşlar. Şöyle hemen diğerini de açalım. Evet arkadaşlar. Van Basten geldi ve Hakan Çalhanoğlu geldi arkadaşlar. Umarız bundan da aynı şey çıkmaz. Arkadaşlar, De Bruyne çıktı ve Ronaldinho çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, yine Hakan Çalhanoğlu ve Van Basten geldi. Umarız bunlarla aynısı çıkmaz. Çünkü gerçekten hiç hoşnut olmadım bu durumda. Evet arkadaşlar, hemen bunu açıyoruz. Arkadaşlar, Ter Stegen geldi ve Drogba geldi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki kart videosunda görüşmek üzere. Hepinize.